Ay hadi şarkıyı başlat, kopalım. Aynen. Başlıyor şarkı. Hadi dans et. Tamam tamam oyun bitti. Şarkıyı kapattım. Niye ya, eğleniyorduk. Aynen ya. Yeter arkadaşlar ya. Sanki gerçek düğün. Alıştırma yapıyoruz sadece. Damat olsa daha güzel olacak. Elif. Tamam tamam bir şey demedim. Of ya Ecrin. Ne Ecrin'i? Bir cümlemi bitireyim. Ecrin gelsin diyorum. Keşke gelse. Ceylin. Efendim? Aynı anda. Gerçekten evlensene. Tövbe estağfurullah, ne diyorsunuz kızlar ya? Ne evlenmesi? Delirdiniz mi? Ya ama ya o teyze olmak istiyoruz biz. Evet, hem kaç yaşına geldin hala evlenmedin. Kızlar delirmeyin, beni de delirtmeyin. Bu konuyu kapattık. Bitti. Of ya. Sana da bir şey diyen kabahat. O zaman siz evlenin de ben teyze olayım. Hakikaten biz niye evlenmiyoruz? Aynen lan, Ceylin'i evlendiriyoruz, biz evlenmiyoruz. Gülşah. Ney ney? Evlenek mi kız? Ya tamam hadi delirme ya. Konu kapandı. Ha ben konuyu kapatın dediğimde kapatmıyordunuz. Ben de şimdi size bir... Neyse söylemeyeceğim. Neyse tamam tamam hadi. Kınayı da yaptık bu. Ne kınası? Alıştırma işte. Hani evleneceksin ya. Kızlar ne evlenmiş? Daha damat adayı bile yok. Sadece eğlenme amaçlı yapıyoruz ya. E bu gelin, gelinlik ne? Annemin gelinliği. Annem gençken giymiş. Ben bana da tam oluyor. Neyse. Serinin devam etmesini istiyorsanız abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Devamı gelecek. Bay bay.